Eski adamlar ne demiş? Sen önünü kış tut, bırak da yaz gelsin. Bugün yazı doya doya yaşayan illerimizden birine, Antalya'ya gidiyoruz. Antalya'nın benim tanıtımıma ihtiyacım var sanıyorsunuz. Burası bir turizm cenneti. Ben yine de biraz bilgi vereyim sizlere. Biliyor musunuz, günümüzden tam 50 bin yıl önce burada insanların yaşadığına dair buluntular var. Demek ki insanlar 50 bin yıl önce bile zevk sahibiymişler. Antalya'nın Antalya oluşu ise çok daha yeni bir tarih. O da şu. Bergama Kralı Attalus adına burada bir şehir kuruluyor ve Attalus'un adından Galat, Attalia deniyor buraya. İşte 2000 yıldır falan da aşağı yukarı bu isimden anılıyor. Dedim ya, burası bir turizm cenneti. Burada aklına geliyor Antalya deyince biraz motor sesi, biraz kuş sesi, deniz ve güneş. Ha, güneş dedim de şayet siz kendinize gereken ilgiyi, özeni göstermezseniz maşallah Antalya'nın güneşi size gereken ilgiyi gösteriyor. Tıpkı benim burnuma gösterdiği gibi. Ben şimdi dersimi aldım, gölge geçiyorum ve sizleri Antalya'nın güneşiyle baş başa bırakıyorum. Buyurun.
13. asır başlarında 1207'de Antalya Selçukluların eline geçiyor. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında ve şehir o yıllarda büyük çapta bakım ve imar görüyor. Zaten giderek Antalya Selçuklu donanmasının ana limanı, merkez limanı haline geliyor. Benim şimdi bulunduğum yer zaten işte o limanın olduğu yer. Buraya eski liman ya da kale içi diyorlar. Antalya ülkemizi ziyaret eden yabancıların rağbet ettikleri yerlerin başında geliyor. Demek ki yabancılar Antalya'yı hakikaten çok seviyorlar. Batılıları bilirsiniz. Onların paraları çok kıymetlidir. Birisine bir kahve ısmarlarken bile 2 gün düşünürler. Buraya gelip bunca yol kat ettikten sonra tatillerini burada geçiriyorlarsa demek ki Antalya'yı hakikaten çok seviyorlar. Antalya sevilmeyecek yer mi? Şimdi şehrin dışına çıkıp biraz serinlemeye ne dersiniz?
Karpuz Kaldıran mevki diye bilinen yerde Akdeniz'e kavuşan bu şelale aslında Düden'in bir devamı. Bu nefes kesici güzellikteki şelaleyi seyrettiğimiz yerse Gençlik Parkı burası. Gençlik Parkı nerede? Antalya Lara plajı arasında aşağı yukarı orta yerde. Ha bir de biliyorsunuz Antalya'nın öbür tarafında Konyaaltı plajları var, ünlü. Şimdi oradan geçerek Kemer'e gidiyoruz. Hayır, yanılıyorsunuz. Burası Birleşmiş Milletler binasının girişi değil. Burası neresi? Antalya Kemer arasındaki sayısız tatil köylerinden birinin giriş kapısı. Bayraklar gösteriyor. İnsanlar ve ülkeler arası dostluğun, barışın yolunun turizmden geçtiğini. En güzel örneği işte burada görüyoruz. Birlikte bu sahil şeridindeki tatil köylerinin sadece kapılarını size göstermekle yetineceğim. İçerileri zaten bir cennet. Adı üstünde Dere Tepe Türkiye. Öyle birkaç ay, birkaç yıl gezmeyle biter mi? Yine böyle keçi yollarına, patikalara düştük. Sizi nereye getiriyorum biliyor musunuz? Kaleye ya da tarihteki ismiyle Demre'ye. Lütfen. Ama lütfen önce şehri bir kere yüksekten bir izleyin beraber. Bakın. Evet, buradan bakınca sanki 300 bin, 400 bin kişinin yaşadığı, etrafı fabrikalara dolu bir şehir gibi duruyor Demre. Evet, Demre ya da yeni ismiyle Kale, öyle yukarıdan bakınca fabrikalarla çevrili devasa bir şehir gibi duruyor ya, aşağı inince hele bir yapıştırıp bir de hemşeri olunca Hanya'yı, Konya'yı anlıyorsunuz. Meğersem o yukarıdan gördüklerimiz seralarmış. Gene fabrika büyüklüğünde kocaman kocaman seralarmış. Olsun. Aşağı indik, gerçeği öğrendik. Şimdi o seraların bir tanesinin içindeyiz. Yanımızda sevgili ziraat mühendisi dostumuz Nurettin Erbay var. Soralım, öğrenelim şu sera neyin nesi? Öyle ya, bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Merhaba.
Merhaba.
Burada domatesler, biberler, patlıcanlar, çiçekler yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Yani biz bu seralar sayesinde senenin 12 ayı artık her şeyi yiyoruz.
Evet.
Yani amaç bu mu başlangıçta seralar için?
Başlangıçtaki amaç bitki gelişmesi için yeterli olmayan
İklim.
ortam şartlarının suni yollarla sağlanması.
Tamam canım, biz şikayetçi değiliz. Yani <laughs> artık domatesi, biberi, patlıcan hepsi buluyoruz ya yaz kış. Biz o kadar fazla üzülmüyoruz.
Evet.
Hayır, benim esas bir iki açmak istediğim konu var. Hani derler ki, ben pek hissetmiyorum ama galiba sera sebzelerinin tadı biraz farklı oluyormuş mu?
Pek de diyemeyeceğim. Vitamin yönden ortalama aynıdır.
Aşağı yukarı eşit. Biz lezzet farkı olabiliyor.
Evet.
Ki bunu açık açık itiraf ediyorum. Ben hakikaten gerçekten bir fark var mı yok mu bilemiyorum. Çünkü biz büyük şehirlerde yıllardan beri zaten bahçede yetişen, bostanda yetişen sebzeleri yemediğimiz için sanırım biz yıllardır bunu yiyoruz. Değil mi? Ne kadar yıldır mesela ülkede seracılık var?
Seracılığın tarihi daha uzun yıllar öncesine dayanmaktadır. Yalnız en yoğun olarak 1970'li ve 80'li yıllarda devam etmektedir. Ve günümüzde seracılığın önemi oldukça da artmıştır.
Peki 12 ay yapılabiliyor mu?
Evet, yapılabilir.
Yani 12 ay sürekli çalışan bir yer.
Evet.
Bir de kabaca toptan sayar mıyız? Yani serada ne yetişiyor? Ve daha doğrusu ne yetişmiyor? Her şey yetişiyor galiba seralarda.
Seralarda hemen hemen her şey yetişiyor.
Hani sonra sonra Bağdat bulunmuş. Ben de buraya gelirken biraz evvel bir yaşlı amcaya sordum.
Evet.
Amcacığım buralarda ne yapılıyor? Nedir burada dedim. İşte dedi oğlum sizin o büyük şehirlerde yediğiniz ne varsa burada yapılıyor dedi. Yani burası bir sebze diyebilirsiniz değil mi?
Fabrikasıdır diyebiliriz.
<laughs> Diyebilirsiniz.
Evet, evet.
Şimdi sevgili Nurettin Erbay kameralar dönüyor ve o söylüyor.
Burası bir sebze fabrikasıdır.
Duydunuz mu? Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp.
Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan.
Demre'ye gezerken görülmesi gereken bir önemli yerde Aya Nikola'nın evi. Noel Baba'nın evi de deniyor ve tabii bu arada çok ciddi ama çok ciddi bir yanılgıya düşülüyor. Çünkü Noel Baba başka şey, Aziz Nikola başka şey. Bir kere Noel Baba yaşamamış, bir masal, bir efsane kahramanı. Oysa Aya Nikola 4. asırda yaşamış ve özellikle çocukları çok seven, denizcileri koruyan bir kişiymiş. Gelin birlikte Aya Nikola'nın, Aziz Nikola'nın evini gezelim Demre'de. Aya Nikola Patara doğumlu. Patara neresi? Buradan devam ediyorsunuz. Kaş, daha sonra Kalkan, Fethiye'ye varmazdan önce. Ancak burada Demre'de işte bu evde yaşamış ve burada ölmüş.